Malumunuz Ramazan-ı Şerif ayı Kur'an-ı Kerim'in ayı. Rahmet iklimi olan Kur'an'ımızın sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inzal ve irsal buyurulmuş olduğu Kadir Gecesi'nin içerisinde olan bir ay. Bakara suresinde Yüce Rabbimizin bizlere beyan ettiği gibi bu ayın faziletini, üstünlüğünü ve derecesini de getiren yine Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Yüce Mevlamız bizleri iyiyi kötüden, doğruyu eğriden, ak ile siyahı birbirinden ayırt edebilmek için kabiliyetlerle donatmış ve aklımızı, irademizi en sağlam bir şekilde kullanabilmemiz için de kitaplar ve peygamberler göndermiştir. Bütün peygamberlerin tebliğ vazifesi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile nihayet bulmuş, Efendimiz her birini kuşatmış ve Allah-u Teala'nın dini, İslam dini ikmal olmuş, tamamlanmış, nimet olarak İslam kıyamete kadar bütün insanlar üzerine innet dine indallah İslam ayetinde bulunduğu gibi Rabbimiz katında tek din olarak baki kalmıştır. Kitaplar içerisinde de Kur'an-ı Kerim biraz okuyacağımız ayetlerde de olduğu gibi kendinden evvelki kitapları tasdik edici, doğrulayıcı ve Yüce Mevlamızın emirlerini alem beyan açıklayan, tafsilatıyla beyan eden, muhkem ve müteşabih ayetlerden oluşan ve bütün kitapları da içerisine alacak şekilde Rabbimizin son nihai bildirgesi bizlerin kurtuluşu için son reçetemizdir. Ve bütün kitapları da içine alacak şekilde mucizevi bir kelam, mucizevi bir kelamullah. Kıyamete kadar hükmü baki kalacağı gibi cennete girecek olan müminler dahi rivayette sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği gibi üç surenin ismi geçiyor. Yasin suresi, Rahman suresi, Taha suresi. Allah-u Teala'ya şükretmek isteyenler cennette zayıf olmakla beraber bir hadiste bu üç sureyi Yüce Mevlamız için okuyabileceğini. Şunu beyan ediyorum. Elbette ki Kur'an dünyadaki ve ahiretteki bütün nimetleri iyi ve kötü olanları beyan ettiği gibi ahirette de bize reçete olmaya, cennette de bizlere reçete olmaya, Araf'ta dahi bize yol göstermeye devam etmektedir. Ama Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'i bizlere göndererek, bunu bize anlatarak buna sarılmamızı, bundan öğütler, bilgiler almamızı, Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetine baktığımız zaman İn huve illa zikrun lil alemin. Hep bunu beyan buyurmuş. Ne diyor Rabbimiz? Bu müminler için bir öğüttür. Bu insanlar için bir öğüttür. Bu kitap açıklanmış bir kitaptır ve bütün insanlar için bir mev'iza, bir nasihat, bir kurtarıcı, bir uyarıcıdır diyor. Hep bize nasihat olduğunu, öğüt olduğunu beyan ediyor. Marifet kulun bu öğütten, bu nasihatten layıkıyla faydalanabilip ona sarılabilmesi ve kendini kurtarma cihetine gidebilmesi için. Yoksa suya bakarak susuzluğumuz gitmez. Kur'an-ı Kerim'e bakarak onun gerçek manadaki şifasından, rahmetinden, hidayetinden layıkıyla istifade edemeyiz. Dalacağız içerisine, sarılacağız ona. Rabbimizin emirlerine bakacağız, nehirlerine bakacağız. Neleri beyan ediyor? Sadece okunmak için mi gelmiş? Sadece güzel seslerle okunsun, içimizi coştursun diye mi gelmiş? Veya cenazelerde mi okunsun? Veya şurada burada mı olsun? Veya sadece Ramazanlarda mukabele olarak mı okunsun? Hayır. Kur'an-ı Kerim bir hayat nizamı ve bize hayat nizamını da en güzel şekilde öğretecek bir kitap. Yegane kılavuz, yegane kurtarıcı. Yine sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde beyan buyuruyor. Men cealna imamehu fakadehu imamehu min cibnetihi halfin gayrihi şafileh. Sadaka Resulullah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Kuran en büyük şefaatçidir, şefaatçilerdendir. Kur'an-ı Kerim'in şefaati de tutulur. Şefaat malumunuz aracı olmak, kurtulması için vesile olmak için ricada bulunmak, minnette bulunmak, yapılanlara sarıldığı zaman şahitlik yapmak manalarına gelir. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim diyor Efendimiz şefaatçi olduğu gibi bir de şikayetçidir ki şekvası da doğrulanır. Eğer Kur'an-ı Kerim bir husustan şikayetçi olursa bu da Yüce Mevlamız katında doğrulanır ve tasdik edilir. Kim ki o Kur'an'ı, Allahu Teala'nın kelamını öne alır, emirlerine uyarsa Kuran onu cennete çeker. Çünkü Kuran hep iyi ve güzel olanı, cennete, rahmete ve mağfirete giden yolu anlatır. Hep bunları tarif eder. Kötüye giden yollarda da sürekli uyarı levhaları vardır ve bizi sürekli uyarır. Yine diyor Efendimiz, kim onu arkaya atar da saygısızlık gösterirse Kuran da onu ateşe sevk eder.
Kuran'ı önüne alıp sarılanlar cennete, Cemalullah'a, Allah-u Teala'nın rızasına, ama Kuran'ı ardına atıp, raflara hapsedip, çağ öncesidir diyen, falan millete inmiştir, onlar okusun, benim dilim bu değil diyenler, Kuran'ı bertaraf edenler, işte bunlar da diyor sevgili Peygamberimiz, Kuran onları ateşe sevk eder. Çünkü rahmete sarılmazsan azabın senin üzerine gark olması elzemdir, kaçınılmazdır. İşte şimdi vaktimizin hitamınca Kuran-ı Kerim'in şefaatçi olacağı ve Kuran-ı Kerim'in şikayetçi olacağı hususları ele almaya gayret edeceğiz. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine dayanarak, hadislerinden yola çıkarak Kuran-ı Kerim'de Yüce Mevlamız Kitab-ı Kerim'imizin o takva sahipleri için doğru yolun ta kendisidir buyuruyor. Kuran-ı Kerim Allah'tan korkan, takvaya ittiba eden kişiler için doğru yolun ta kendisidir. Yani onun haricindekiler yanlış ve batıl yollardır. Bunu bile bile Kur'an'a tabi olmayanlar Kuran-ı Kerim'in bu emrine, Yüce Mevlamızın bu emrine itaat ettiği halde, tek doğru o olduğu halde ona ittiba etmeyenlerden Kuran-ı Kerim şikayetçi olacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya Rab, ben ona ulaştım. Ali, Veli, Kazım, Haydar fark etmiyor. Ben ona ulaştım. Ona Kuran-ı Kerim anlatıldı veya kendi bunu okuyabilecek kabiliyete ulaştı. Halbuki her mümin de en azından Ramazanlarda böyle bir heveslenmeli, bir heyecana gelmeli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? <clears throat> Bu Allah-u Teala'nın kelamıdır. Öyle bir rahmettir ki, kim ki Kuran okumaya başlarsa her harfi için bir hasene verilir. Bir hasene 10 sevaba denktir. Bu Ramazan'da olduğu zaman bir gayri hesap 1'e 7, 70, 700 artar. Efendimiz buyuruyor ki dikkat edin diyor. Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Elif bir harf, lam bir harf, mim bir harftir diyorum. Yani bir Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimiz zaman